Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Severim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Neşet Ertaş.
Bize bir parçasını söyler misiniz?
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Teşekkürler. Sefa.
Erciyes'ten bir yel esti, yine kırdı dallarımı. Erciyes'ten bir yel esti, yine kırdı dallarımı. Ne dedin de darıldın, hiç sormuyorsun hallarımı, hiç sormuyorsun hallarımı. Yürü canan yürü yürü, kıyıdan köşeden yürü. Düşmanların inadına birazcık berden yürü.
Teşekkürler abi. Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Severim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Şey İbrahim Tatlıses.
Bize bir parçasını söyler misiniz?
Söyleyeyim. Tam da serçe üşümüş, kalemim gümüşümüş. Yazacağım çoğdu, şafak yeri üşümüş. Şafak yeri üşümüş. Tabi daha değil mi? Giden ay tutulur mu, bala tuz katılır mı? Doğru söyle hacı mi? Şu aylarda soğukta yalnız yatılır mı?
Hiçbir su, suç işlemedim. Bilerek hükümete dair hep sabrettim. Bu hayata geldim. seksen iki yaşındayım. Ya kanunlara, nizamlara uyarsan ne yapacak? Polis olsan diyor mu? Kanunlar uyuyorum. Onun için güzel bir yaşarsan kimse rahatsız etmiyor. Güzel kardeş.
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Dayımızın kız kardeşi bibimiz olur herhalde. Bibimiz olur.
Bu, bu dünyada asla yapmam dediğiniz üç şey nedir peki?
Şimdi Allah ve Resulü'nün emrini tuttum, nehinden kaçtım. Mesela hükümetin yasak ettiği şeyleri yapmadım. Onundan muvaffak oldum. Hiçbir bir gün cezaevinde yatmadım. seksen iki yaşındayım.
Teşekkürler. Size kartımızı da vereyim dayım.
Teşekkür ederim. Duramıyorum ama.
Çok kısa.
Salınır Tuba dalları, Kur'an okur hem dilleri, cennet bağının gülleri, kokar Allah deyiyor deyiyor. Kimler yiyip kimler içer, melekler hep rahmet saçar, İdris Nebi hülle biçer, Subhanallah deyiyor deyiyor. Aydan aydındır yüzleri, şekerden tatlı sözleri, cennette huri kızları, gezer Allah deyiyor deyiyor. Aşık Yunus var yarına, koma bugünü yarına, yarın Allah divanına, varam Allah deyiyor deyiyor.
Teşekkürler.
Bize
Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Evet, seviyorum.
Peki en sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Şu anda en sevdiğim sanatçı grup olarak var. Duman grubunu çok seviyorum.
Peki biz bize bir parça söyler misiniz?
Olur, söyleyeyim. Şu anda mı? Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bu kadar.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kaç yaşındasınız?
Ne yapacağım? altmış iki.
Peki yedi yıl önce doğmuş olsaydınız kaç yaşında olurdunuz?
yedi yıl önce yaşadım, elli beş. elli beş ya da elli altı olur.
Peki Türkiye'de kaç bölge var?
yedi.
Sayar mısınız?
İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Akdeniz bölgesi.
Peki dayınızın tek erkek kardeşi neyiniz olur?
Daimin tek erkek kardeşi daim olur.
Peki bize sonu daimle biten üç kelime söyler misiniz?
Ne söyleyeyim?
Sonu daimle biten üç kelime söyler misiniz?
Söyleyemem. Aklıma gelmez.
Müzik dinler misiniz?
Türk halk müziği dinler.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Neşet Ertaş.
Bize bir parçasını söyler misiniz? Çok.
Tatlı dillim güler yüzlüm doyulur mu, doyulur mu? O yarın ettiğin aga doyulur mu, doyulur mu?
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Dayımın tek kız kardeşi teyzem olur.
Peki bu dünyada asla yapmam.
Ah, annem olur, annem tek kız kardeşi. Karıştırdık. Annem olur tek kız kardeşi.
Peki bu dünyada asla yapmam dediğiniz üç şey nedir?
Asla yapmam dediğim üç şey. Aslında çok şey var yani. Asla yapmadım ama bir kere şöyle söyleyeyim. Ben anti-emperyalist bir insanım, mazlumdan yana olurum. Kesinlikle zalimin hiçbir şeyini savunmam, onun emellerine hizmet etmem. Birincisi bu.
Peki pişmanlığınız var mı bu hayatta? Keşke yapmasaydım dediğiniz.
Tabii ki var.
Ne gibi?
Mesela yanlış zamanda yanlış bir insanla yanlış bir iş yaptım. Tekstil işi yaptım, battım.
Peki Türkiye'de kaç bölge var?
Yedi bölge var coğrafi olarak. Marmara, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Ege ve Akdeniz.
Araçlarla aranız nasıl, ilginiz?
Yani binek araçlarda otomobil sürerim.
En sevdiğiniz marka hangisi?
Öyle bir takıntım yok ama tabii iyi markaları severim. Şöyle, ya bilinen Mercedes klas, klasik bilinen ilk şey yani kalite isim. İşte genelde
Sizin Mercedes'i seçme nedeniniz diğerlerinden ayrı.
ya güvenlik olayı bir e, konfor, ha daha çok güvenlik esaslı yani.
Şimdi sıhhatiniz.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Bu hayatta mutlu eden, sizi mutlu eden en büyük şey nedir?
Ben hayatımı yaşadıktan sonra mutlu bir şey benim mutluluğumdur. Başka bir şey ne olacak ki? Değil mi kardeşim? Mesela her şey, her şeyden memnunsan mutlusun demek. Yaşa, yapacak bir şey hangi kanalda?
Memnun musunuz peki şu anda?
E?
Memnun musunuz her şeyden?
Ben niye memnun olmam? Allah'ın verdiği cana şükürler olsun. Canımı gezdiriyor ama sen ona bak. Kanaatsızlık gidersen hiç mutlu olamazsın.
Kaç yaşındasınız?
Ben mi altmış altı yaşındayım?
on dört yıl önce doğmuş olsaydınız kaç yaşında olurdunuz?
Nasıl on dört yıl önce doğmuş olsaydım? Ya on dört yıl, on dört yıl olsaydım on dört yaşında olurdum.
Arkadaş şundan da konuşalım.
Şimdi altmış altı yaşındayım yani. <laughs> Tamam mı kardeşim?
Teşekkürler. Bu dünyada sizi mutlu eden en büyük şey nedir?
Çocuklarım mutlu olması.
Çocuklarınızın mutlu olması.
Çocuklarım mutlu olması. Ya.
Genel.
Genel evet.
Peki bu dünyada bir pişmanlığınız var mı? Keşke bunu yapmasaydım gibi. Ya da şöyle olsaydı mesela.
Yok. Yaptığım her şeyin arkasında dururum ben. Yok yani.
Peki bu dünyada asla yapmam dediğiniz üç şey nedir?
Asla yapmam dediğim. Çocuklara zulüm, savaş. Asla yapmam dediğim. Birine boyun eğmek.
Müzik dinler misiniz?
Arabeskçiyim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Müslüm Gürses.
Peki bize bir parçasını söyler misiniz?
Sesim güzel değil, onu rica ederim. Yo, onu söyle. <laughs> Seni yazdım kalbime seviyorum da. Ses yok ya.